Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 13-19 Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Kova burçlarına geldik. Venüs Balık burcuna geçiş yapacak pazartesi günü ve sizin ikinci evinizde seyahat ediyor. Bu da finansal konularda güzel destekleyici işbirliklerinin karşımıza çıkacağını söyler. Bu süreci iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Finansal konuları toparlamak için güzel bir zaman aralığı olacaktır. Tabii ki pazartesi günü geçtiğimiz hafta Oğlak Burcu'ndaki sert açıların etkisi devam ediyor. Güneş'in Plüto ve Satürn'le kavuşum açıları gerçekleşecek pazartesi günü. Sizin de 12. evinizde kalıyor. Belki biraz dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Kendinizi biraz geri çekmek isteyebilirsiniz. Biraz yorgun hissedebilirsiniz belki. 12. ev birazcık kapanmak, izole olmak, dinlenmek anlamına geliyor. Bu anlamda biraz kendinizi geri çekmek iyi bir fikir olabilir bu süreç içerisinde. Tabii ki salı çarşamba günleri birazcık daha yavaş yavaş bu karanlık ve kasvetli süreçten çıkıyorsunuz. Burası birazcık daha iyimser. Bazı fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi daha iyimser hissedebilirsiniz. Bu üzerinizdeki baskının azaldığı, bu kendinizi baskı altında hissettiğiniz konularla ilgili çözümler bulabildiğiniz alanlara bazı imkanlar karşılaşacaksınızdır fırsatlarla. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Özellikle salı günü şans ve fırsatlar daha yoğun. Çarşamba günü ise birazcık böyle otorite figürlerinden destek almak, çevreden destek almak için güzel bir zaman. Bununla ilgili çözüm yollarının yavaş yavaş bulacağım bir zamana geçiş yapıyoruz. Perşembe günü ise Merkür Kova burcuna, yani sizin burcunuza geçiş yapıyor birinci eve. Bu yüzden de artık yavaş yavaş kendinizi ifade edebilmek için güzel bir zaman aralığına geçiyorsunuz. Bu süreçte çok daha fazla sözleriniz duyulur olacak. Kendinizi ifade etmekte daha güçlü olacaksınız. Burayı belki anlaşmalar, sözleşmeler, bazı tekliflerle değerlendirebilirsiniz. Her tür yazılı evrak ya da konuşma için uygun bir zaman aralığıdır. Cumartesi hariç diyoruz. Cumartesi çünkü Uranüs'te bir kare açısı olacak Merkür'ün. Bu birazcık böyle hani kaza açısı diyebiliriz. Biraz gerilimli bir açıdır. Biraz böyle Merkür Retrosu'nu andırabilir. Burada daha çok sizin ev, aile, yerleşimle ilgili konuları yani tetikleyeceği için burada ev kazalarına biraz dikkat diyoruz. Özellikle elektrikle ilgili konulara, belki birazcık daha teknolojik konularda bazı arızalar karşınıza çıkabilir. Birazcık burada temkinli olmakta fayda var. Perşembe günü Venüs'ün Uranüs'le güzel bir açısı olacak. Siz de maddi konularda bazı şans ve fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Güzel bir açı. Eğer böyle bir fırsatla karşılaşırsanız değerlendirmeniz faydalı olacaktır. Burada belki biraz efor sarf etmeniz ya da ikna edilmeniz gerekebilir.
Ama gene de destekleyici bir açı olması nedeniyle açıkçası olumlu bakmakta fayda var. Cuma günü birazcık böyle ay boşlukta olacak neredeyse günün yarısında, saat 4 ile akşam 9 arası. Bu yüzden de gündüz saatlerinde işlerinizi halletmenizi tavsiye ederim. Çünkü akşam saatleri nispeten böyle elinize attığınız iş çok hızlı ilerlemeyebilir. Burayı böyle belki evdeki işleri temizlemek ya da dinlenmek için kullanabilirsiniz. Pazar günü, cumartesi tabii ki Merkür Uranüs karesi açısından biraz riskli ama pazar günü çok keyifli bir gün. Her şeyden önce birazcık dinlenmek ve huzur bulmak için güzel bir zaman aralığı. Neptün'ün güzel bir açısı var Ay'la. Bu anlamda birazcık meditasyon ya da ruhsal çalışmalar için kullanabilirsiniz. Sizler açısından tabii birazcık işin finansal boyutu da olabilir. Çünkü aynı zamanda ikinci evinizde seyahat ediyor Neptün. Özellikle bununla ilgili sembolojiyle bağlantılı bir iş yapıyorsanız elbette daha destekleyici olacaktır. Neptün daha çok işte sinemayla ya da petrokimya ile bağlantılıdır örneğin ve başka birkaç sembolisi daha var. Bu alanlar ön plandaysa elbette daha destekleyici finansal konularla karşılaşabilirsiniz. Gene de dinlenmek için güzel bir zaman aralığı diyebiliriz. Astrokronos'ta neler var? Kariyer astroloji üzerine bir online seminer düzenliyoruz. Bunun 3 tanesini online, yüz yüze yaptık İzmir'de. Şimdi ilk kez online olarak yapılacak. Seminer öncesinde size bir analiz iletiyorum ve bu analize bağlı kalarak bir yorum bölümümüz olacak. Bunu göz önünde bulundurarak yorum bölümünü dinliyorsunuz. Sonrasında da haritalarınız üzerinden yorum yapıyorum ve birkaç önemli noktaya değiniyorum. Soru cevap şansınız da olacak bu süreçte. Değerlendirebilirsiniz. Astrokronos.com etkinlikler sayfasından kayıt yaptırabilirsiniz. Linkleri ayrıca buraya da paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.